Şimdi biliyorsunuz biz eğitim öğretim faaliyetlerimize 3 Eylül'de ana sınıfları ve birinci sınıflarımızla başlamıştık.
Samsun İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit, yeni eğitim öğretim faaliyetleri ve salgın nedeniyle alınan tedbirleri Samsun Canlı Haber TV mikrofonlarına değerlendirdi.
Artın devamında da 6 Eylül'de tüm eğitim öğretim kademelerimizde yüz yüze eğitime.
Yiğit, koronavirüs nedeniyle kapatılan bir okul olup olmadığına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Şimdi biliyorsunuz biz eğitim öğretim faaliyetlerimize 3 Eylül'de ana sınıfları ve birinci sınıflarımızla başlamıştık. Artın devamında da 6 Eylül'de tüm eğitim öğretim kademelerimizde yüz yüze eğitime başladık. Tabii yüz yüze eğitime başlamazdan önce Sağlık Bakanlığımızla Milli Eğitim Bakanlığımız koronavirüs tedbirleri kapsamında bir kılavuz hazırladılar. Yani okullarda yürüteceğimiz süreç nasıl olacak? Bu belirlendi ve bizlere gönderildi. Ardından yine bakanlığımız okul müdürlerimize yönelik olarak bu koronavirüs tedbirleri kapsamında bir sistem kurdu ve okul müdürlerimize bu sistem açıldı. Okul müdürlerimiz buralara girişler yapıyorlar. Hani bakanlığımız tüm Türkiye'de anlık olarak tüm gelişmeleri takip ediyor bu sistem üzerinden. Böyle bir şey de yapıldı. Sürecin başından beri tüm yöneticilerimizle birlikte alandayız. Bunu talimat verdik arkadaşlarımıza. Tüm buradaki benim müdür yardımcılarım, şube müdürlerim, ilçe müdürlerimiz, ilçe şube müdürlerimiz tüm alanda sürekli okulları geziyoruz, ziyaret ediyoruz, süreçleri kontrol ediyoruz. Okullarda bu iş nasıl gidiyor diye. Tabii ben ayrıca tüm okul müdürlerimizle, yani 1200 civarında kurum müdürümüz var Samsun'da. Online sistem üzerinde yaklaşık 4 günde bunu toplantıları tamamladım. Yine koronavirüs tedbirleri kapsamında tüm müdürlerimizle bir toplantı gerçekleştirdim. Daha böyle can alıcı ne gibi tedbirler alabiliriz, ne yapabiliriz okulda? Bizim bir Milli Eğitim Müdürü olarak arkadaşlardan beklentimiz nedir? Neye çok dikkat etmeleri gerekiyor? Bu konularla ilgili ben online toplantı gerçekleştirdim. Yine pansiyonlu okul müdürlerimizin ile yine idarecilerle ayrıca bir toplantı daha yaptım ben. Özellikle pansiyonlar önemli biliyorsunuz bu süreçte. Burada ne gibi tedbirler almamız gerekiyor, neye dikkat etmemiz gerekiyor. Kendim de ben yine hem merkezde hem ilçelerde bir taraftan tabii göreve yeni başladık. Okulları geziyoruz, biz de süreci kontrol ediyoruz. Yani diyebilirim ki Türkiye'de de ilimizde de gerçekten şu anda çok güzel gidiyor. Biliyorsunuz bizim bir kuralımız var. En basitinden ne bu? Bir sınıfta 2 tane pozitif vaka gerçekleştiğinde sınıfı karantinaya alıyoruz. Ki bu sayı inanın şu anda çok az. Yani bunu tam rakam olarak biz de bunu tabii bilemiyoruz, söylemiyoruz. Çünkü bu bakanlığımızca takip edilen bir süreç. Ancak <clears throat> bizim alandan da gördüğümüz, bildiğimiz Çok az, yani bizim 15.000 dersliğimizde hiç yekün teşkil etmeyen bir rakam var. Türkiye'de de böyle zaten. Sayın Bakanımız da bunu açıklıyorlar.
Kapatılan okul var mı müdürüm?
Hayır, kapatılan okul kesinlikle yok. Sadece karantinaya alınan sınıflar var ilimizde. O da çok az bir rakam. Yani şunu söyleyebilirim, bu şekilde bu rakamlar devam ettiği müddetçe gerçekten biz bu yüz yüze eğitime devam ederiz Türkiye genelinde. Hiçbir sıkıntımız olmaz. Bu gerçekten yönetilebilir bir süreç bizim için. Biliyorsunuz çocuklarımız uzun bir zaman yüz yüze eğitimden uzak kaldılar. Ve artık gerçekten biz onların okullarda olmasını istiyoruz. Onlar da muhakkak, ya gidip görseniz gezseniz o kadar mutlular ki çocuklarımız okulda. Yani o çok başka bir şey. Yani gerçekten anlatılacak bir şey değil bizler açısından, eğitimciler açısından. Çocuklarımızın okullarda olmasını istiyoruz. Dolayısıyla süreci de bu yönüyle, bu şeyle takip ediyoruz. Biz tüm velilerimizden, tüm kamuoyundan beklentimiz de bu süreçte bize destek olmaları. Belki zaman zaman eksiklerimiz olur, şeylerimiz olabilir. Ama bunları hep birlikte bize söylenildiğinde, yaptığında biz takip ederiz. Yeter ki bize destek olsun kamuoyu bu noktada. Bizim beklentimiz budur. Bu hepimizin çocukları bunlar. Yani çocukların bir lise hayatı olsun, değil mi?
Evet.
Yani çocukların bir ilkokul hayatı olsun, bir ortaokul hayatı olsun, arkadaşlar olsun, öğretmenlerini görsünler. Bunlar çok önemli şeyler. Biz belli yaşta insanlarız, biz bunları yaşadık. Çocuklarımızın da bunu yaşaması gerekiyor. Bizim tek arzumuz, tek isteğimiz budur. Güçlendirme faaliyeti tüm Türkiye'de yapılıyor biliyorsunuz. Tabii bizim Samsun ilimizde de bu gerçekleştiriyor. Gerçekten bununla ilgili de bakanlık bize çok büyük bir ödenek tahsis etti. 48 milyon ödenek tahsis edildi burada bize güçlendirmelerle ilgili. Tabii şimdi güçlendirilme ihalesi yapılıp devam eden okullarımız var biliyorsunuz. Dediğiniz gibi bu okulları mecburen boşaltıyoruz ve bu güçlendirme de belli bir zaman alıyor. Dolayısıyla diğer okula taşıdığımızda o okulda ikili eğitime geçiyoruz. O ikili eğitime, yani bu güçlendirmeden dolayı ikili eğitime geçtiğimiz okullarda aldığımız bir takım tedbirler var. Arkadaşlarımız şu anda aldılar. Biz de tabii zamanla bununla ilgili bir takım tedbirler alacağız. Hani belki günlerin kısalmasıyla birlikte biraz daha zamanla ilgili. Sadece bunlarla ilgili ama. Bu güçlendirmeden dolayı ikili eğitime geçen okullarımızla ilgili yeri geldiğinde kararlar alacağız, tedbirler uygulayacağız. Ancak bunlar önemli biliyorsunuz. Ertelenecek şeyler değil. Bir an önce bitirmemiz gerekiyor bunları. Tabii biz güçlendirmeyle bitmiyor. Bu güçlendirmeye göre okulun her şeyiyle yeniliyoruz. Bakım, onarım. Dört dörtlük çıkıyoruz oradan. Yeni bir güçlendirme şeyini sene içerisinde hani ihalesi yapılanlar zaten yapılmış, başlamış. Yeni bir ihale düşünmüyorum bununla ilgili. Bunların tüm hazırlıklarını gerçekleştirip biraz daha böyle yaza denk getirmeye çalışacağız. Zaten ancak o zamana bunları yetiştiririz. Biraz yaza denk getirirsek bu ihaleleri en azından orada 3 ay bizim için Bir uygun bir süreç olur planlama açısından, çocuklar açısından da. Şu anda zaten pandemi şartları biliyorsunuz devam ediyor. Çok fazla hani okullarımızı bu yönde şey yapmak istemiyoruz. Onu bir değişiklik yapmak istemiyoruz.